Evet arkadaşlar, bugün kanepenin altından Elif'in eski oyuncaklarından bir kısmını bulduk. Şimdi onları kurcalayacağız.
Evet, benim oyuncaklar. Ama e, içinde belki başka şeyler de olabilir, bilmiyorum.
Hadi bakalım. Yırtılmış. <laughs>
Elimi daldırıyorum, gelelim çekiyorum.
Tamam. Neler varmış bakalım.
Yastık geldi.
O oyuncak değil.
<laughs> Evet, bu oyuncak değil.
<laughs> O benim otobüste binerken belimin altına, aman boynumun altına koyuyordum. Tamam, oyuncak olmayanları ele. <laughs>
Tamam. Elendi. Bir saniye şöyle koyayım. <laughs> Benim süpürge ama ucu şöyle kırık.
Evet. Ha, eski, eski süpürge, hatırlıyorum onu ben.
Şöyle de şuradan bu çıkıyor. Bu çıkabiliyor. Bunu böyle koyuyorum. Bir saniye. Bu elendi de şöyle koyuyoruz.
Çalışıyor muydu o?
Evet, çalışıyor. Şöyle çalıştırıp göstereyim. Şöyle bakın içeride buradan havlu üflüyor ve bunlar böyle titreşiyor. İçinde strafor var.
Ay dur, şuraya oturayım. Ha, evet.
Bu şekilde. Ama geç duruyor. Tamam, hızlı yapalım.
Başka? Küçük bir aslan mı ne o?
<laughs> Bu şekilde ya, e, yavru aslan değil aslında çünkü şey var.
Devam et. Devam et.
Süpürgenin içine koyalım.
Devam et.
Ay, sanırım çok sevdiğim bir şey çıktı.
Koca torbadan minicik minicik şeyler mi çıkarıyor? Nasıl başarıyor? Merak ettim, şu koca torbada neler var.
Tamam neyse. Böyle ah. Köpek çıktı. Ben bunu çok seviyorum.
Evet. <laughs>
Hiç köpek sesine benzemedim çünkü. Bu kadar büyük bir şey geldi.
Aa, bebeklik şeyi.
Ama bu çalışmıyor. Pil bitmiş.
O ta bebeklik şeyin senin.
Evet, bayağı bebeklik şey. Ama çalışmıyor maalesef.
Pil takarsak çalış.
Yoksa göstermek isterdik ama buradan şöyle ses duyacak mı? Yer sesi çıkıyor.
Ha.
Şöyle koyalım. Bunu da. Baba e, bu senin ama. Şekilde senin.
Hayır, o benim değil. Benim benimki başka.
Senin de bana ver.
Benim hayır, benim çocukluk trenim değil o. Karıştırıyorsun.
Çocukluk değil.
Tamam, ver benim olsun. Ben çok severim trenleri.
Senin.
Yaşasın, bir tren oyuncağım oldu. <laughs>
Ama çok mu alakası? Bunun mutfakta olması lazımdı.
Ha, biberon.
Biber. Ama üstü çıkmış biberon.
Evet.
Bu da oyuncak değil. Bunu da ayırıyoruz. Evet, bu oyuncak. Bu şekilde dönebiliyor.
Ha.
Oh, bir saniye.
O da bebek oyuncağı.
Evet, bu da bebek oyuncağı böyle.
Bebek.
Bu şekilde.
Bakın <laughs> parmağım şişti.
Hı, hı. Devam et.
Arkadaşlar ben mandalinayı soyuyordum. Hani arasında delik olur ya, oradan parmağımı sokuyordum. Nasrettin Hoca taklidi yapıyordum. Böyle parmağımı boyuyordum. Güzel bir yapıyordum. Aa! <laughs> Sakla.
Meymun. Bir meymun.
Merhaba ben Maymun.
Meymun, meymune. Ben bu oyuncağı hiç hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Sen oynamadın bence fazla.
Bence de. Evet, uzun kuyruklu maymun.
Kuyruklu.
Halay çekiyorum.
Hı.
Dur.
Kuzu. Evet, bunu hatırlıyorum.
Ama çok kirlenmiş kuzu. Bakın şurada böyle basma yeri var. Basıyorsunuz çalıyor. Bu şekilde.
Meymun. Sus.
Tamam neyse.
Sus lan. <laughs>
Ee, burada çıplak bebeğimiz, çıplak bebeğimiz var. Bu şekilde. Ve ben, ben bunu çok seviyorum. Çünkü bakın böyle çok şey yapmışlar. De, böyle detaylı yapmışlar. Mesela avucunun için falan.
Hmm.
Ama ağzı biraz balık gibi olmuş.
Biraz da sinirli suratlı gibi bebek.
<laughs> Tamam sonra.
Fok balığı. Reklam oldu ama Coca-Cola yazıyordu.
Evet. Mesela şöyle yapabiliriz. Bunu açarız. <laughs> Gerçekten reklam oldu.
Neyse geçelim.
Ben bunu hatırlıyorum ama nereden aldığımı da hatırlamıyorum. Yine erkek oyuncağı. Ama bana niye erkek oyuncağı alıyorsunuz? Ben onu bilmiyorum.
Hayır, o şeydi, çiftlik çiftlik de.
Evet.
Hayvan taşıyordun onunla sen.
Evet biliyorum işte, hatırlıyorum, böyle hayvan koyuyordum işte.
E tamam. Tamam, hayvanın kızı erkeği mi o? Geç.
Tamam.
Devam et. Çiftlik hayvanlarıydı onlar. Ben bile hatırlıyorum.
Hayvan demişken burada da bir hayvanımız var.
Ördek. Yumuşak ördek.
Çok yumuşak.
Hamur ördek. <laughs> Hamur gibi.
Tamam böyle.
Şımarma. <laughs> Tamam, devam et.
<laughs> Şunu hatırlamıyorum. Bunu biz mi taktık, var mıydı?
Varmıştır.
Bu şekilde bunu koyalım. Çok büyük bir tane çıkarayım mı?
Çıkar.
Bu şekilde kurabiye canavarı var. Ağzını açmış.
Oo.
Dili buraya yapışık. Şöyle kaşları var. Biraz kafasına doğru yapmışlar. Şöyle böyle mi kız?
Evet, kırpık mıydı onun adı, neydi bir şeydi.
Bir şeydi. Ha bu arada arkadaşlar ben bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim.
Nereye gittin?
Geliyorum bir saniye.
Orada ben şunları bir ayıklayayım. Bu ne be?
Tamam geldim.
Aman elbise koymuş şuraya.
Bu ne?
İşte. Arkadaşlar biz yine arkadaşımla değişim yaptık bakın.
Aa, miniş. Merhabalar, ben değişik miniş. Değişik bir minişim ben.
Şimdi bakın şöyle yapınca çok tatlı oluyor.
Minişler minişler.
Evet minişler. Ben minişim.
O zaman yakında bir bunda miniş videosu çekelim. Hangi miniş videosunu çekelim? Bizden istekleri olan varsa onu çekebiliriz. Tamam mı arkadaşlar?
Baba bir tane daha hayvan. Bir saniye. Tabii hayvan taşıyan araç adı neydi? Tıra. Ne olur?
Traktör.
Tırın başı.
Ama biz görmüyoruz. Sen kafana göre havaya kaldırıyorsun.
Ama ne yapayım?
Burnuma sokmana da gerek yok. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben bunu takacağım. Niye ayrılmış bilmiyorum.
Evet.
Şöyle takılıyor da takamadım. Mesela bu şekilde takılıyor. Takamadım. Taktım. Takamamışım. Neyse. Bu şekilde böyle bu oluyor.
Evet.
Böyle. Buraya içinden hayvan çıkıyor. Buraya koyuyorsunuz. Böyle taşıyorsunuz. Ve baba seni çok seveceğim bir şey.
Başka? Çok var mı? Kaldı mı? Aa, o benim olsun. <laughs> Çok severim onu.
<laughs>
Bir top.
Bunu da seversin.
Bir oyuncağım daha oldu. Raket.
Dur, şöyle deneyelim.
Biz...
<laughs> Top uçtu ama neyse.
Bak şimdi bunu kafama vuracağım, sese bakın.
<laughs>
<laughs> Çıktı mı ses?
Evet arkadaşlar top kafanı kırmasaydın.
Aa, kafam. Kafam acıdı. Şu aşağı indirirsen kamerayı orada tutup durmayalım.
Kameranın hizasını bilmiyorum.
Biraz da geriye tut. Buğulanıyor. Ha, şöyle iyi işte.
Merhaba.
Pijamalı ayıcık.
Ben pijamalarcı.
Ve kuyruklu.
Buyurun papa. Sanki sanki tavşan da pompon kuyruklu.
Evet.
Burada arkadaşlar şu şekilde e, böyle
Onlar neymiş? Anam, onları sakın açma. Bir sürü Lego.
böyle var.
Evet, Lego Lego onlar. Öyle birleştiriyor birleştiriyor.
Evet Lego. Şey, bu şekilde böyle çıkıp takabiliyorlar.
Tamam, yeter, onu biliyor herkes.
Tamam neyse.
Kaldır.
<laughs> Bu da Lego'nun şeyi.
Ona yere bir düştüm ayak.
Böyle hani şeyler oluyordu ya.
Ha, minik Lego.
Çimen evet minik Lego'ların. Adını unuttum. Böyle kızlar falan oluyordu. Adını unuttum onun.
Kızlar Mahmut. Adı Mahmut.
Böyle onun çimeniydi.
İğne. Hmm, iğne iplik.
İğnemiz var.
İğne o.
Bastıramadım ki. Bu şekilde.
Evet.
Şu şekilde.
Tamam, kaldır kaldır. Hırkanın ne işi var oyuncakların içinde? Onu ayrı yere koyalım.
Bir şey daha buldum. Bunu da çok seviyorum. Ee, şunu çıkarayım. Onu alamadım. Gargamelimiz var.
Aa, Gargamel. Kinder'den mi çıktıydı o?
Evet sanırım. Şu el...
Paramparça ettim.
Gargamel'i kopardın.
<laughs>
Elif hadi ben sıkıldım. Video çok uzadı.
Tamam, hızlı yapıyorum bir saniye.
Hızla, hızlandıralım.
Tamam neyse. Ee, oyuncak olanlar geçelim. Şu şöyle çok tatlı. Bunu ağzını, ağzına koyuyordunuz, böyle ses çıkarıyordu sanırım.
Evet bir küp. Tamam anladık, geçelim. Geçelim başka.
Tamam geçelim. Geçemiyoruz. Evet, bunu da çok sevdim.
Evet bir kopek. Kopek.
Köpek.
Bir kopek o. Kopek. Aa Kayu. Bir zamanlar sen bu Kayu'yu çok seyrederdin. Kayu.
Ama bir zamanlar şimdi sevmiyorum ben.
Evet. Kel kafalı Kayu.
Kafamı kaşıyorum. Kaşıyamıyorum. Böyle altı olsaydı buraya takardım. Ama Lego değil.
Evet son bir dakika. Çok sıkıldım artık. Yeter.
Simit.
Simit değil o. Uzağa atma şeyi.
Evet, simit ama simit.
O böyle bir şey, sivri bir şey vardı. Onun için atmaya çalışıyorduk.
Evet. O nerede bilmiyorum.
Yalnız bu arada bu oyuncakları geri sen toplayacaksın. Ben hiç karışmam. Köpek yıkama şeyi.
Arkadaşlar şu şekilde buraya
Şu minik köpeği yıkıyordun herhalde onu. Şunu mu yıkıyordun?
yok, o başkaydı. O oyuncak kutuda, burada değil. Buraya su koyuyorsunuz. Sonra bir sabun koyuyordunuz. Şuraya sabun damlatıyordunuz sanırım. Ve bastırıyorsunuz.
Bastırdıkça köpük çıkıyor.
Bu dönüyor. Köpük oluyor aynı zamanda. Buradan buraya su geliyor. Bir de buradan böyle su akıyor. Tamam.
Evet devam edelim.
Bu şekilde. Baba yine sen çok seversin. Buyur. Bu şekilde.
Evet.
Şunu da koyalım. Poşetimiz var arkadaşlar. Yırtılmış. Bu da oyuncak değil. Bir tarağımız var. Saçımızı tarayabiliriz. Sonra burada Kayu'nun arkadaşı var. Adını unuttum.
Hmm, Noyi mıydı? Samantha mıydı? Suzy miydi? Bir şeydi adı.
Ben de hatırlamıyorum.
Hatırlayan arkadaşlar yorum olarak yazabilir.
Arkadaşım var.
O ne? Ha, süper bir oyuncak. Onun satranç takımı demek ki kayıp yani. O oradan anlaşılıyor.
O benim işim değil arkadaşlar.
Kimin işi? Hadi bitti tamam.
Dur bir saniye.
<laughs>
Altı olmayan şirinimiz var. Bitti zaten.
Ne o işi gözükmedi ki.
Gözükmedi mi? Altı olmayan şirinimiz var.
Dur bakalım son bir oyuncak. İyice bak, o dibinde bir oyuncak var. Bak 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 bak. <laughs>
Arkadaşlar bu var.
Güle güle.
Hayır hayır bu var.
Surata bak. Çepiş. Kapatıyorum.